Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in orman gezmelerinden kalma en güzel bir anısını, en özel videosunu sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın ve Erkan Meriç'in birbirinden özel kareleri, birbirinden özel paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu özel görüntüleri, yeni paylaşımları, yeni görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.